Bugün dünya futbol tarihinin belki de gelmiş geçmiş en sert, en acımasız, en vahşi, en deli dolu ve aynı zamanda en yetenekli kalecisini konuşacağız. Çapraz bağı koptuğu halde maça çıkan, Dünya Kupası'nda rakibinin kaburgasını kırıp dişlerini döken, Alman futboluna dair bütün skandalları üstelik oyuncuyken bir kitap haline getirip ülkesinde istenmeyen adam ilan edilen, soluğu Türkiye'de alan ve kavgalarına burada devam eden Toni Schumacher'in hikayesi bu. Üstelik bu hikaye müthiş bir finalle sona eriyor. Hadi başlayalım. Şimdi tüm dünya onu Toni Schumacher olarak tanıyor ama nüfus kağıdında Toni falan yazmıyor. Harald Anton Schumacher altı Mart bin dokuz yüz elli dörtte Köln yakınlarındaki Düren kasabasında dünyaya geliyor. sekiz yaşında kasabanın amatör kulübünün minikler takımına forvet olarak giriyor genç Harald. Hocası onun fiziğini ve gözü pekliğini fark edince sen geç bakalım kaleye diyor ve Harald'ın hikayesi başlıyor. O fakir bir ailenin çocuğu. O yüzden de hafta içinde bir bakırcının yanında çırak olarak çalışıyor. Hafta sonunda ise maçlara çıkıyor. Bu minik kasaba takımında kendisini kısa sürede gösteren Harald buradan Köln altyapısına gidiyor. Köln'ün hocası Josef Hodrit onu ilk izleyip A takıma aldığında henüz on sekiz yaşında. İlk antrenman sonrası takım kaptanı Heinz Simet onun yanına gelerek takımda bir tane Harald var, isimler karışıyor, senin adın bundan sonra Toni olsun diyor. İşte meşhur Toni Schumacher bu şekilde ortaya çıkıyor. Toni henüz yirmi yaşında Köln kalesini teslim alıyor. Refleksleri inanılmaz. Karşı karşıya pozisyonlarda kurtarış ortalamasını daha önce görülmemiş bir şekilde yüzde altmışlara kadar çıkartıyor. Tam anlamıyla bir açı kapatma ustası. İri fiziğine rağmen bacaklarını ve kollarını çok iyi açıp gol çizgisinin önünde adeta kale gibi duruyor. Bir başka önemli özelliği ise penaltı kurtarma becerisi. Vuruş öncesi kollarını açıp kaleyi adeta ufaltıyor. O kadar çok penaltı kurtarıyor ki lakabı penaltı katiline çıkıyor. Kariyeri boyunca üst düzey liglerde ve turnuvalarda tam yirmi üç tane penaltıyı kurtarmayı başarıyor. Toni Schumacher bin dokuz yüz seksenlere gelindiğinde artık dünyanın en iyi kalecileri arasında yer alıyor. Ancak bu kariyer yükselişiyle beraber onun kusurları da bir bir ortaya çıkmaya başlıyor. Öfkeliydi, acımasızdı, çok sertti, daha da önemlisi acıyı pek fazla hissetmiyordu. Bir maçta Frank Wolfgang'la topu kapma mücadelesine girmiş, çapraz bağları yırtılmıştı. O zamanki tıp olanaklarını düşündüğümüzde Toni'nin en az yedi sekiz ay sahalardan uzak kalması bekleniyordu. Oysa öyle olmadı. Maç günü kalede onu görenler gözlerine inanamamıştı. Karşılaşma boyunca inanılmaz kurtarışlar yapmış, çapraz bağları kopmuş olmasına rağmen Kalesini gole kapatmıştı. Maç sonundaki basın toplantısında ise iki gün dinlendim, dizimden yarım litre kan aldırdım ve bugün oynadım, acıyı hissedip hissetmemek beyinde biter deyivermişti. Bunlar aslında öylesine söylenmiş sözler değildi. Toni Schumacher gerçekten evde acı antrenmanları yapıyordu. Ara ara eşinden koluna sigara basmasını istiyor, acıya dayanma egzersizleriyle kendini güçlendirdiğini iddia ediyordu. E boşuna en başta deli demedik zaten. Verdiği röportajlarda kendisini çok ilginç bir şekilde tanımlıyordu. Topa sahip olma konusunda vahşi bir hayvan gibiyim diyordu röportajlarında. Gerçekten de atılan tüm topları, hava topu, uzun top fark etmeksizin kendisine ya da başkasına zarar vereceğini düşünmeksizin alıyordu. Onun için sadece o topa sahip olmak önemliydi. Ve bu özelliği onun başına ciddi bir dert açacaktı. bin dokuz yüz seksen iki Dünya Kupası'nda uzun bir top atılmış. Fransız forvet Battiston Schumacher'den önce topa yetişmiş, topu kaleye doğru dürtmüştü. O pozisyonda Schumacher hızını alamamış ya da almamış diyelim, çünkü bugün bile o pozisyonda Schumacher'in kasıtlı olduğu söyleniyor. Battisson'un üzerine adeta uçarak tekme atmıştı. Korkunç bir darbe almıştı Fransız oyuncu ve yerde hareketsiz şekilde yatıyordu. Platini'nin maç sonu toplantısında onun öldüğünü zannettim demişti. Fransa milli takım doktoru saha içine oyuncunun yanına geldiğinde gördüklerine inanamamıştı. Battisson'un bir omur kemiği kırılmış, iki kaburgası çatlamış, üç tane de dişi kopmuştu. E tabi ortalık karışmıştı. Ortalığın karışmasındaki bir başka sebep ise Schumacher'in umursamazlığıydı. Toni hiçbir şey olmamış gibi topu almış, avut atışı yapmak için bekliyordu. Tabi bu bir Dünya Kupası maçı olduğu için milyonlarca insan bu korkunç olaya şahit olmuştu. Fransa'da ise adeta bir infial yaşanıyordu. Schumacher'in kuklaları Fransa sokaklarına asılmış, gösterilerde tamamı yakılmıştı. O dönem yapılan anketlerde Fransızların Hitler'den sonra en çok nefret ettiği isim Toni Schumacher olarak çıkmıştı. O derece büyük bir öfke vardı Alman kaleciye. Toni Schumacher ise maç sonunda yaptığı açıklamada onu sakatlamak istemedim ama aynı pozisyon yine olsa yine aynı şekilde hareket ederim çünkü o pozisyonda topu almamın tek yolu buydu deyivermişti. Schumacher bu olay yüzünden uzun süre Fransızlardan tehdit mesajları, tehdit mektupları aldı. Fransızlar onun ciddi ciddi Nazi sempatizanı olduğunu bile iddia ediyorlardı. Oysa bu işlerle hiçbir alakası yoktu. Tam tersine İkinci Dünya Savaşı'ndan tam dokuz yıl sonra adeta bir Nazi utancı olan Düren kasabasında fakirlik içinde doğmuştu Toni. Annesi babası patates satar, sofraya iki tas çorbayı zar zor getirirdi. Bu fakirliğin sebebinin Naziler olduğunu düşünüyordu Toni ve o yüzden sempati duyması aslında imkansızdı.
O kafayı sadece futbolla bozmuş deli bir kaleciydi. Tüm bu kaostan, tüm bu olaylardan yine performansıyla sıyrılmayı başardı. bin dokuz yüz seksen dört ve bin dokuz yüz seksen altıda dünyada yılın en iyi kalecisi seçildi. Hatta Maradona'nın meşhur kupayı kaldırdığı seksen altı Dünya Kupası'nda Arjantinli'den sonra en değerli ikinci oyuncu seçilmişti. Çünkü o turnuvada Toni Schumacher neredeyse tüm takımı tek başına finale taşımıştı. Kariyerinin tam zirvesindeyken yazdığı kitap Toni Schumacher için sonun başlangıcı olmuştu. bin dokuz yüz seksen yedi yılında Anpfiff, başlama düdüğü anlamına gelen bir kitap yazmış, Almanya'yı adeta ortadan ikiye bölmüştü. İlaç isimleri vererek ligde nasıl doping yapıldığını, kulüplerin yaptığı şikeleri, teşvik primlerini, hangi futbolcuların alkol sorunu olduğunu, hangi futbolcuların kamplardan kaçtığını hepsini yazmıştı kitapta. seksen altı Dünya Kupası'nın kaybedilmesinin faturasını ise yine takım arkadaşlarına kesmişti. Milli takımın Kölncüler ve Münihçiler olarak ikiye ayrıldığını iddia etmiş, Rummenigge'nin milli takımın birliğini bozduğunu ifade etmişti. Özetle Toni Schumacher Alman futbolunun bütün kirli çamaşırlarını üstelik isim vererek ortaya sermişti. Aslında bu bilgilerin doğru olduğunu bütün kamuoyu, herkes biliyordu. Ancak bu kadar açık sözlülük hiçbir yerde kabul edilemezdi. Özellikle kitapta yer alan Alman milli takımı kimya şirketleri tarafından doping bağımlısı yapıldı cümlesi onu o dönem adeta vatan haini konumuna getirmişti. Kitap tabi satış rekorları kırıyordu ama Alman futbol dünyası ona çok öfkeliydi. Ve elbette ardı ardına cezalar gelmeye başladı. Önce yetmiş altı kez formasını giydiği ve inanılmaz maçları imza attığı Alman milli takımından men edildi. Hemen ardından doğduğu, büyüdüğü, efsane olduğu kulübü benzer bir karara imza attı ve tam dört yüz yirmi iki kez formasını giydiği Köln'e veda etmek zorunda kaldı. İşin garibi o dönemde ona teklif yapan tek bir kulüp bile yoktu. Almanya'nın, hatta dünyanın en iyi kalecisi boştaydı ve o da mecburiyetten ikinci ligin yolunu tuttu. Tam da o dönemlerde Türk futbolu Avrupa'ya açılmanın ilk adımlarını atıyordu. O güne kadar Türkiye'ye hep Yugoslav oyuncular transfer edilmişti ve artık sınırları büyütmenin zamanı gelmişti. Fenerbahçe Almanya'da adeta istenmeyen adam haline gelen Toni Schumacher'e teklif yapmıştı. Toni herkesin kendisine sırt çevirmesinden artık çok yorulmuştu. Üstelik Almanya'da da birçok Türk arkadaşı vardı. Tereddüt etmeden Fenerbahçe'nin teklifini kabul etti ve Türkiye'nin yolunu tuttu. O, Türk futbol tarihinin o yıla kadarki gelmiş geçmiş en büyük transferiydi. Almanların milli kalecisi, dünyanın bir numarası artık Türkiye'de oynayacaktı. O zamanlar antrenmanlar sadece basına değil, Aynı zamanda halka da açıktı. Toni Schumacher'in ilk antrenmanını on beş bin Fenerbahçeli izlemişti. Tabii o zamanlar futbol fanatikliği çok daha başka seviyedeydi. O yüzden Toni Schumacher'e sadece Fenerbahçeliler değil, Beşiktaşlar ve Galatasaraylılar da çok büyük ilgi gösteriyordu. Lig başladığında ilk dört hafta gol yememiş, beşinci hafta Adana Demirsporlu Zafer Tüzün Toni Schumacher'e gol attığı için adeta manşetlere çıkmıştı. O dönemler, o yıllar Toni Schumacher'e gol atmak öyle az buz bir iş değildi. İlk sezonunda Fenerbahçe yüz üç golle tarihi bir şampiyonluk kazanırken Toni Schumacher ülkedeki kaleci algısını değiştirivermişti. Rengarenk kaleci formaları giyiyor, güneşli maçlarda şapkasını takıyor, maçı kendi ceza sahasının dışından seyrediyordu. Türkiye'deki çizgi kaleciliğini adeta sonlandırmış, libero kaleci kavramını Türkiye'ye ilk kez getirmişti. Elbette karakterine özgü o garipliklerini Türkiye'de sergilemişti. Eskişehirspor maçında kafasını direğe vurmuş, bayılmasına rağmen kalkmış, oyuna devam etmişti. Maç sonu verdiği röportajda ilk on dakika hangi takımda oynadığımı anlayamadım, sorsam da gülünç duruma düşerim diye o şekilde devam ettim demişti. Bir Ankaragücü maçında defansta iyi pozisyon alamadığı için takım arkadaşı Müjdat Yetkin'e tekme atmış, soyunma odasında Müjdat'ın yumruklarıyla karşı karşıya kalmıştı. Türkiye'de kamp sırasında çeşmeden içtiği bir su nedeniyle sarılık olmuş, sahalardan uzun süre uzak kalınca da Fenerbahçe formasıyla jübilesini yapmıştı. Oysa futbolun henüz onu bırakmaya niyeti yoktu. Bir yıl sonra Bayern Münih'in iki kalecisi birden sakatlanınca Panzerler yoluna altyapı kalecisiyle devam etmek zorunda kalmıştı. Son on haftaya girilirken kulüp tarihinde belki de ilk kez küme düşme korkusunu hissetmeye başlamıştı Bayern Münih. Alman devi kaleci arıyordu ve dünyanın en iyi kalecilerinden biri daha yeni futbolu bırakmış, Almanya'da boş boş duruyordu. Bayern Münih bütün o tartışmaları, bütün o kaosu bir anda unutmuş, Toni Schumacher'i yardıma çağırmıştı. Zaman her şeyin ilacıydı. Toni Schumacher bu teklifi reddetmedi. on maç Bayern Münih formasını giydi. Sezon sonunda Köln karması ile Almanya karması arasında oynanan maçta futbolu bir kez daha bıraktı Toni Schumacher. Tabi daha sonra futbolun içinde kaldı ve kaleci antrenörü olarak kariyerine devam etti. Bu jübile maçından tam dört yıl sonra Dortmund'da kaleci antrenörlüğü yaparken Alman futbolu ona itibarını geri vermeye karar vermişti. Efsane teknik adam Ottmar Hitzfeld şampiyonluğu garantilemiş Dortmund'un son hafta maçının kadrosuna sürpriz bir şekilde Toni Schumacher'i dahil etmişti. Şampiyonluk maçının son beş dakikasında kırk iki yaşındaki Schumacher kaleye geçmiş, Şampiyonluk kupasını kaldıran kaptan olmuştu. Yani aslında bir nevi Alman futbolu ondan özür dilemişti. Toni Schumacher biraz deli, biraz vahşi, biraz açık sözlü ama bir o kadar da mert bir adamdı. İki yıl top koşturduğu Türkiye'yi hiç unutmadı ve Türklerden her zaman dostum diye bahsetti. Hayatı boyunca tüm tatillerini neredeyse Antalya'da yaptı. Burada mini futbol turnuvaları düzenleyip gelirini kimi zaman Kimsesizler Çocuk Vakfı'na, kimi zaman o bölgenin huzur evlerine bağışladı. Dünya futbolundan bir Toni Schumacher geçti. O yeteneğiyle, sıra dışılığıyla adını unutulmazlar arasında yazdı. İyi ki yolu Türkiye'ye düşmüş, iyi ki bizlerle ortak bir geçmiş olmuş. Hikayemizin sonuna geldik. Beğendiyseniz likelayın, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.